Gözlerinizi kapatın. Mars'tan Dünya'ya dönen bir uzay gemisindeyiz. Görev tamamlandı, eve dönüş başlıyor. Derken gemi sarsılıyor ve motorlar susuyor. Yakıt yok, itiş yok. Derin uzayda yavaşlayan bir metal kutuda mahsuruz. Bu her astronotun kabusu, yaşam destek sistemleri geri sayımda. Peki, böyle bir durumda hayatta kalmak mümkün mü? Bilim bize bir çıkış yolu sunabilir mi? Newton'un yasalarından güneşin foton basıncına kadar tüm seçenekleri değerlendireceğiz. Şimdi, bu kozmik bilmeceyi çözmek için bilimin ışığında ilerleyelim. Ana motorlar sustuğunda, umut yedek manevra motorlarında. Uzayın sessizliğinde bu küçük motorlar bir geminin kaderini belirleyebilir. Ana itiş gücü kaybolduğunda astronotlar için tek seçenek yedek sistemlere güvenmektir. R Z S iticileri küçük ama sürekli itiş sağlayarak gemiyi yavaşça hareket ettirebilir. Bu motorlar hassas manevralar ve yönlendirme için tasarlanmıştır. Şimdi ise bir kurtuluş yolu sunuyorlar. Normalde saniyelik patlamalar için tasarlansalar da şimdi saatlerce çalışmak zorundalar. Bu sistemler üzerinde büyük bir baskı yaratır ve her an dikkat gerektirir. Her damla yakıt dikkatle hesaplanmalı. Bu, sabır ve kaynak yönetimi gerektirir. Astronotlar, yakıtın bitmemesi için sürekli hesap yapar ve strateji geliştirir. Yolculuk aylar yerine yıllar sürebilir. Yaşam destek sistemleri sınanır. Uzun süreli bekleyiş hem fiziksel hem de zihinsel dayanıklılık ister. Astronotlar, mühendis ve kaşif olarak psikolojik dayanıklılıklarını da test ederler. Ekip ruhu ve motivasyon bu zorlu süreçte hayati önem taşır. Yavaş ama kararlı bu itiş, eve dönüş için bir umut ışığıdır. Her saniye, dünyaya biraz daha yaklaşmak demektir. Uzayda en küçük hareket bile zamanla büyük fark yaratır. Sabır, azim ve teknolojiyle imkansız gibi görünen yolculuklar bile başarıya ulaşabilir. Eğer gemide iyon motorları varsa işler değişir. Bu motorlar, ksenon gazını iyonlaştırıp yüksek hızda dışarı atar. Güçleri düşük ama süreklidir. Uzayın sürtünmesiz ortamında haftalarca çalışan bir iyon motoru gemiyi yavaşça hızlandırabilir. Yakıt verimliliği yüksektir. Az yakıtla uzun süreli itiş sağlar. Gemiye güç veren güneş panelleri ya da nükleer reaktör çalıştıkça motor da çalışır. Derin uzay görevlerinde zaten kullanılan bu teknoloji, gelecekte Mars yolculuklarının vazgeçilmezi olacak. Sessizce çalışan bu motor, eve dönüşün anahtarı olabilir.
Tüm motorlar sustuysa uzayda çaresizce sürüklenmekten başka seçenek yokmuş gibi görünebilir. Ancak uzayda hareket etmek için başka yollar da vardır. Newton'un üçüncü yasasına başvurulur, kütle atışı. Her etki zıt yönde bir tepki doğurur. Bu temel ilke uzayda bile geçerlidir. Astronotlar, gereksiz eşyaları uzaya fırlatarak gemiye zıt yönde minik bir itki kazandırır. Bu, motorlar çalışmasa bile hareket etmenin bir yoludur. Her atış, hızda milimetrik bir artış sağlar, yüzlerce nesne gerekebilir. Küçük parçalar bile zamanla büyük bir fark yaratabilir. Bu yöntem verimsizdir ama uzayda sürtünme olmadığından küçük itişler zamanla birikir. Sabır ve dikkat gerektirir. Gemi, parça parça feda edilerek hareket ettirilir. Her atılan nesne, hayatta kalma umudunu biraz daha artırır. Aylar süren çabayla bu minik hız değişiklikleri bir araya gelir. Sabırlı bir stratejiyle yavaşça istenen yöne ilerlenir. Belki de gemiyi dünyaya doğru güvenli bir yörüngeye sokmak için yeterli olur. Her küçük hamle, eve dönüş yolunda bir adımdır. Hayatta kalmak için fizik yasalarını sonuna kadar kullanmak gerekir. Uzayda en küçük fırsat bile değerlidir. Güneş, fotonlarla uzaya görünmez bir rüzgar gönderir. Astronotlar, geminin yansıtıcı yüzeylerini derme çatma bir güneş yelkenine dönüştürebilir. Foton basıncı çok zayıftır, ancak sürekli bir kuvvet sağlar. Bu yöntemle gemi hızlanmaz ama yönlendirme ve ince ayar yapılabilir. Gemi, bir sonraki manevra için doğru açıya getirilebilir. En küçük kontrol bile umutsuz anlarda hayati önem taşır. Fotonların rüzgarında sörf yapmak, sabır ve zarafet ister. Uzayda en büyük müttefiklerden biri, gezegenlerin yerçekimidir. Kütleçekimsel sapan manevrası ile bir gezegenin yanından geçerken hız kazanılabilir. Motorlar arızalıysa küçük hız değişiklikleriyle gemi doğru koridora sokulabilir. Gezegenin çekimi gemiyi sapan gibi fırlatır ve yolculuğu kısaltır. Bu manevra hassas hesaplama gerektirir, hata affetmez. Başarılı olursa eve dönüşü mümkün kılar. Evrenin kendi enerjisini kullanmak, insan zekasının en büyük zaferlerinden biridir. Tüm çözümler tükendiğinde son umut bir kurtarma görevidir. Dünyadan yeni bir gemi fırlatmak aylar, belki bir yıl alabilir. Bu sürede astronotların yaşam destek sistemleri dayanmalı. Uzayda iki geminin buluşması büyük bir mühendislik ve zamanlama sınavıdır. Gelecekte Mars yörüngesinde bekleyen çekici gemiler bu tür acil durumları hızla çözebilir. Kurtarma, insanlığın dayanışmasının ve teknolojik iradesinin simgesidir.
Uzayın sonsuz ve sessiz boşluğunda bile, bilim ve insan zekası sayesinde her zaman bir çıkış yolu bulunabilir. Yedek motorlardan Newton'un evrensel yasalarına kadar, insanlık her koşulda çözüm üretme yeteneğine sahiptir. Gezegenlerin çekiminden fotonların gücüne, evren bize sayısız araç ve fırsat sunar. Her yeni keşif, umudun sınırlarını biraz daha genişletir. Her çözüm zorluklarla dolu olsa da, umut asla kaybolmaz. Ekip ruhu ve dayanışma, başarıya giden yolu aydınlatır. Umut, denklemlerde, yörünge hesaplarında ve bilim insanlarının ortak çabasında yatar. Her veri, her analiz, geleceğe dair bir adım daha atmamızı sağlar. En karanlık anlarda bile çözüm aramak, insanlığın en büyük gücüdür. Vazgeçmemek, ilerlemenin anahtarıdır. Bugünkü senaryolar ve yaşanan deneyimler, yarının daha güvenli ve başarılı uzay görevlerinin temelini oluşturur. Keşfetmeye ve hayal etmeye devam edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.